Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 25 Kasım Pazartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Aslında hemen hemen her güne yeni bir rekorla uyanıyoruz. Ben Pazar günü ait videomun yaklaşık 2000 kez görüntülendiğini gördüm. Belki de aşacak, bilemiyorum. Çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Bu benim için çok heyecan verici bir olay. O yüzden siz bu kadar ilginizi ve alakanızı gösterdikçe ben de daha çok seviniyorum. Umarım hafta sonu sizler için iyi geçmiştir. Kiminiz kazandı, kiminiz kaybetti, kiminiz çok mutlu oldu, kiminiz üzüldü ama artık geride kaldı ne yaşadıysanız. Şimdi yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni bir maç programı başlıyor. Ve ben de bu maç programında sizlerle tahminlerimle birlikte beraber ilerleyeceğim. Ben yine her zaman olduğu gibi yoğun bir maç programından sizler için 3 tane maç seçiyorum arkadaşlar. Tabii ki tahminlerim gelme, yani kazanma ihtimali çok yüksek olduğu gibi gelmeme ihtimalini de göz önünde bulundurun. Ben şimdi programda 200 tane maç var, 200 tane tahmin var. Kafanızı bulandırmak istemiyorum. Sen burada kendi tahmin seçimlerini yapabilirsin ama gelip beni de izleyerek verdiğim maçların hepsini değerlendirebilirsin ya da içinden bir iki tane alıp da kendi kuponuna koyabilirsin. Sonuçta bu tahminlerin hepsi bir analizden geçmiştir. Veriden geçmiştir. Aynı zamanda 27 yıllık bahis tecrübemi sizlerle de paylaştığımı bilin. Çok teşekkür ederim gerçekten. Yani bu kanal her geçen gün düşündüğümden daha da hızlı büyüyor. Özellikle son bir haftada olağanüstü bir patlama oldu. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Belki hem mutluyum hem de çok heyecanlıyım ama umarım üzüntümüzde, sevincimizde, mutluluğumuzda hep birlikte olur. Beraber yürüyoruz bu yola ve uzun yıllar birlikte olacağız. Ve bu kanal çok daha büyüyecek, çok daha profesyonel işler yapacağımı da bilmenizi istiyorum. Şimdi bugünkü tahminlere geçelim. Ben yine sizler için 3 tane çok güzel tahmin seçtim. Kafanıza yatanı oynayın. İsterseniz hepsini değerlendirin, isterseniz alternatif şekilde istediğinizi yapın. Hepinizi seviyorum. Tahminlerimde hepinize bol şanslar diliyorum. Bazen bana sizlerden mesaj geliyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki Alper Hocam diksiyonun çok düzgün. İyi konuşuyorsun. Öncelikle henüz kaliteli bir mikrofon almadım. Bu bir. İkincisi ise konuşurken hani kesme biçme yok. Direkt seri şekilde sizlerle konuştuğumu bilin.
Yine de ben güzel sözleriniz için teşekkür ediyorum. Danimarka 1. Ligi ile başlayalım. Vendsyssel ile Odense karşılaşıyorlar. Deplasman ekibinin son 6 maçında ilk yarı gol attığını bilin. Zaten de maçın da ciddi favorisi. Biliyorsunuz dün size söylemiştim. Bazen 2,5 gol üstü almak mı daha iyi yoksa ilk yarı takım golünü almak mı daha iyi söylemiştim. Takım golünü almak çok daha sağlıklı. Ben yine tahminimi bu yönde kullanacağım. Tahminim deplasman ekibi Odense ilk yarı gol atar. Oranda 1.40 değerlendirenlere hayırlı olsun. Hollanda'yla devam edelim. Hollanda Eerste Divisie Volendam'la Ajax karşılaşıyorlar. Son Volendam maçını hatırlarsınız. Ben size Volendam maçını 3,5 gol üstü olarak söylemiştim PSV karşısında. Maçta 4-1 bitmişti. Şimdi şöyle bir veri var elimde. Ev sahibinin %78 ortalama ile maçlarını ilk yarı 1,5 gol üstü bitiriyor. Yani 1,5 gol üstü ilk yarı %78 hiç fena bir gol ihtimali değil arkadaşlar. Bence değerlendirilir. Oranda riski karşılıyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. O yüzden bu maçla alakalı tahminim de oldukça net. İlk yarı 1,5 gol üstü, oranda 1.70 değerlendirenlere hayırlı olsun. Son tahminim İngiltere Premier Lig Kupası'ndan Watford'la Everton çocukları karşılaşıyorlar. Şimdi deplasman ekibinin son 7 maçında mutlaka gol attığını bilin arkadaşlar. Yani deplasman ekibinin 7-7, 7'de 7 bir skor serisi var. Ve bu maçta da ilk yarı kesin gol beklentisi var. Fakat biz şimdi ilk yarı gol almak istediğimizde tarafsız oran çok düşük kalıyor. O yüzden bir taraf seçmeliyiz. Tarafı da böyle belirledim ben de. Hem deplasman ekibinin maçın favorisi hem de gol serisi var. O yüzden tahminim ilk yarı deplasmanın gol atacağı yönünde. Everton gol atar. Oranda 1.55 değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yeni bir gününüzü, vaktinizi bana ayırdığınız birkaç dakika olsa bile. Bu yüzden çok mutluyum. Öncelikle bir konuya değinmek istiyorum. Ben farkındaysanız tahminlerin en sonunda değerlendirenlere hayırlı olsun diye bir temenni bulunuyorum. Hayır arkadaşlar çok güzel bir ifadedir, hoş bir ifadedir. Yani tüm kalbi dileklerimin sizinle olduğunu belirten, sizin hayrınıza dokunması gerektiğine inandığım bir ifadedir. O yüzden kullanırım. Hani buna biraz bazen kulak aşinalığınız olursa sebebinin bu yüzden olduğunu da bilmenizi istiyorum. 3 tane tahmin paylaştım. 3'ü gelirse çok mutlu olacağız. İkisi gelirse yani hocam yine de teşekkür ederiz diye. Biri gelirse isterseniz sövebilirsiniz. Yazın alta, ben de karşılıklı sizinle <laughs> böyle bir çatışma içine gireyim. Şimdi Şöyle bir durum var. Söylediğim gibi bazen tahminlerim üst üste çok yoğun bir şekilde kazanabilir. Ama gelmediği zamanda da desteğinizi esirgemeyin. Bakın pazar günü 3'te 1 bitti. İstediğimiz şekilde gitmedi. Ama bu tabii ki benim bahisi bilmediğimi, iddiadan anlamadığımı, amatör olduğumu veya başka, bu olmaz. Söylediğim gibi bu şans işidir. Fakat şöyle bir şey yapıyorsunuz bazen. İşte tahmin kaybediyor. Yazıyorsunuz. Hocam bahis gelmedi. Hocam tahmin gelmedi. Hocam kupon patladı. Ya kardeşim ben bilmiyor muyum? Takip etmiyor muyum zannediyorsun? Yani gelip onu yazmanın ne anlamı var? Ne kazandığını yaz, ne kaybettiğini yaz. Boş ver. Kazandığı zaman ben zaten bir YouTube videosu hazırlıyorum. Şu geldi diye bitti. Hocam kupon patladı. Ne yapayım abi yani? Söyle bana. Ne oluyor mesela onu yazınca? Mesela şimdi beni binlerce insan takip ediyor abi. Binlerce insan da videomu izliyor. Hepsinin ben mesela dün hayatını etki ettim. Kiminin 100 TL'sini, kiminin 1000 TL'sini. Öyle ya da böyle. Ha ben zorla silah zoruyla mı oynatıyorum? Hayır ama burada bir sorumluluğum var. Üzülüyorum yani. Benim kuponum kaybetmiş, kazanmış önemli değil. Ama sen kaybedince üzülüyorum. Siz kaybederseniz siz bir kere ben bin kere üzülüyorum. Abi kolay değil. Büyük sorumluluk. Böyle iddaa tahmini falan diyerek geçmeyin. Herkes çıkıp böyle konuşamaz, anlatamaz. Gerçekten yürek işidir arkadaşlar. Alt tarafı iddaa tahmini deyip geçme. Hepinizin hayatını etkiliyor. Öyle ya da böyle. Kolay değil. Ben hep her zaman mutlu olmanızı istiyorum. Kazanmayı. Lan zaten hayatınızda yeterince zorluk yaşıyorsunuz be. Her birinizin sıkıntı derdi var. Maddi veya manevi yani. Nelerle uğraşıyorsun? İki yüzün gülsün yani. O yüzden zaten çabalıyorum, çırpınıyorum. Bunu bilin. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Asmayın yüzünüzü, olur mu? Ben bugün inşallah size 3'te 3'ü yaşatırım. Bir keyfiniz yerine gelir, bir mutlu olursunuz ve kaldığınız yerden devam edersiniz. Onun dışında benim biliyorsunuz bir de 2 tane grubum var. Hem YouTube'da açıklama kısmında hem yorum kısmında linkler var. Benim gruplarıma katılmak isteyenler de bana Telegram'dan ya da Twitter'dan mesaj yazarak ulaşabilirler ve bilgi alabilirler. Bu konuda da kendinizi eksik etmeyin. Özellikle geceleri NBA çok zevkli oluyor. NBA severler varsa da mutlaka Diamond grubuma da bekliyorum hepinizi. Onun dışında her birinizi sevdiğimi söylemek istiyorum. Daha henüz yolun başındayız. İlginiz, alakanız çok büyük. Ve ben iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum. İyi bir yolda olduğumu düşünüyorum. Ve siz de bunun hakkını veriyorsunuz. Kendimizi izletiyorsak ve dinletiyorsak ne mutlu. Allah her zaman sizin yanınızda olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Alper Forza.